on beşinci İnşaat ve Gayrimenkul Fuarı'nda yoğun katılımı ekranlarınıza yansıtmaya devam ediyoruz. Emlak Bülteni T V'den Sayın Ali TUĞCU var yanımızda, sektörün önemli dinamiklerinden. Ee, nasıl görüyorsunuz fuar açılışını?
E, fuar açılışı çok canlı. E, tabii on beşinci İnşaat Fuarı, gayrimenkul olarak da ikinci fuarımız Rising City Fuarı. Gerçekten çok büyük bir ilgi var. Her geçen sene daha iyi bir yere geliyor. Gayrimenkul fuarımız bu sene yüzde otuz beş büyüdü. E, açılışta da bu ilgiyi görüyorsunuz. Yani fuar her geçen gün daha iyi bir noktaya geliyor. Ve Türkiye'de en geniş kapsamlı gayrimenkul fuarı haline geldi. E, ziyaret,
Henüz ikincisi düzenleniyor Sayın Başkan ama çok yoğun bir katılım var.
evet. üç sene önce e, bir bölüm olarak açılmıştı. Yoğun talep e, görünce e, e, münferit bir fuar haline geldi. Bu ikincisi ama çok büyük bir katılım var. Tabii bunun e, altyapısı üç sene önce biz Bursa Ticaret Sanayi Odası olarak e, M İ P İ M, e, Cannes'daki fuara bir ziyaret düzenledik. E, ve Bur- Bursa'da bunu nasıl yapabiliriz diye e, görüşmelerde bulunduk ve bu noktaya geldi. Tabii Türkiye'de en önemli fuarlardan biri haline geldi bu gayrimenkul fuarı. Ee, çok kapsamlı bir fuar. Burada e, elli bin liradan başlayan beş milyon dolara kadar çıkan e, yatırımlar konuşuluyor. Konut ve gayrimenkul yatırımları. İşte beş bin liradan başlayan e, ve sonu açık arsa e, portföyü var. Dolayısıyla her bütçeye uygun yatırımlar var. E, Bursa'nın önemli projeleri de burada. Her bölgede projeler var. E, şehir dışından da projeler var. Dolayısıyla vatandaşlarımız buraya gelip bütün seçenekleri bir arada görme imkanına kavuşuyorlar. Ve aynı zamanda da bu seneki projeler e, bir önceki seneye göre çok büyük gelişme kaydetmiş. Bu anlamda da nitelikli projelerin önünü açmak açısından da fuarımızın çok büyük etkisi var.
Peki kentsel dönüşüm konusunda Bursa'yı değerlendirirseniz, bundan birkaç yıl önce, yaklaşık üç yıl önce Sayın Cumhurbaşkanı o zaman başbakanken geldi ve Yıldırım'dan düğmeye bastı. Siz ne kadar, ne derece bir ilerleme görüyorsunuz kentsel dönüşümde? Bursa'nın genel kanısı henüz birkaç e, önemli büyük adım atamadık yönünde. Kentsel dönüşüm nasıl olmalı, ne şekilde olmalı, yeşilimizi nasıl korunuruz? Biraz detaylandırın.
Tam da dün için bunu almıştık <laughs> gündeme.
E, as-, aslında evet, e, Taner Bey
Sayın Taner Eke bu arada sevgili izleyenler.
sözleri
Ben
Yok yok
sizin. Buyur, buyur
Taner Bey'i de
aslında
Taner Bey.
sizlere e, tanıtmış olayım bu arada.
yok, başkanım güzel e, bilgi verdi.
E,
Hani ben şuradan araya girdim. Tam dün de B T S O'da bu fuar vasıtasıyla hani kentsel dönüşümle ilgili bir zirve sayılır. Bir toplantı, önemli bir toplantı düzenlendi.
Bir forum, önemli bir forum düzenlendi.
Orada bütün yani ilgililer, taraflar, yetkililer, hani belediye başkanları, odalar, akademisyenler ve bizim ticaret odasının inşaat komiteleri ve konsey başkanımızın başkanlığında bir program yapıldı. Ee, güzel de oldu. Bence amaca hizmet etmiştir.
Ben fuarla ilgili zaten başkanım, konsey başkanımız güzel bilgi verdi. Ama ben şunu ekleyeyim. Yani ben güzel böyle nitelikli e, projeler görünce inan o kadar heyecanlanıyorum ki. Yani arkadaşlarımız artık Bursa'da böyle nitelikli e, kompleksler, projeler, rezidanslar yapılmaya başlandı. Buna da ihtiyacımız vardı. Buna da e, milletimiz değer yani.
Bursa halkı için yani değer gerçekten.
Evet. E, tabii bu kentsel dönüşümde de başarılı olursak, bu dönüşümü de doğru yapabilirsek ki dün çok e, yönüyle ele alındı. E, tabii ki e, önemli. İnşaat sektörü hızla büyüyor, gelişiyor. Ufak tefek sıkıntılarımız var ama olacak tabii Türkiye'nin diğer şeyleriyle beraber, problemleriyle beraber bu sektörde de sıkıntılar yaşanıyor ama önü açık, önemli bir sektör. Hem istihdam açısından hem e, e, ekonomi açısından önemli bir sektör.
Ben bir, bir şey...
Bu sektör ümit verici. Yani Türkiye'nin nüfus artışıyla beraber de sektör de bir taraftan gelişiyor ve yenileniyor. Ee, güzel görüyoruz inşallah.
İnşallah. Başarılarınızın devamını diliyorum. Fuar e, sanırım altmış bin üzerinde katılımcıyı ağırlayacak gibi görünüyor. Sayın Başkan, Emlak Bülteni T V'de Bursa'nın e, inşaat ve emlak alanında ve inşaat sektörünün alt iş kollarını da kapsayacak yeni özel bir web kanalı. E, buradan bir mesajınız olur mu Emlak Bülteni T V'ye?
Biz Bursa Ticaret Sanayi Odası İnşaat Konseyi olarak inşaat sektörüne katkı veren özellikle basın mensuplarımıza, sosyal kanallardan bu işe destek verenlere ben çok teşekkür ediyorum. Sektörümüzün gelişimi açısından çok önemli bunlar. Sürekli bilgi, güncel bilgileri paylaşıyoruz. Bu anlamda e, kentsel dönüşümle ilgili de sorduğunuz sorulara da e, bir iki ekleme ben yapmak istiyorum. Tabii burada bizim bu seneki fuarda kentsel dönüşüm projelerimiz ön planda. Dolayısıyla biz de fuar haftasında kentsel dönüşümle ilgili bir forum yaptık. Ee, dediğiniz sorulara da orada cevap aradık. İnşallah bunların sonuç e, bildirgesini de buradan, çünkü çok önemli konular konuşuldu. Bugün Vali Bey de çok önemli açıklamalar yaptı. Özellikle kent ve şehir arasındaki farkı, matematikle
Yıkmak ve yakmakla ilgili, inşaat etmek.
ilgili, e, matematik ve mimarlıkla alakalı, ruhla, şehrin ruhuyla alakalı çok önemli tespitler yaptı. Hani kentsel dönüşüme de bu açıdan bakmak lazım. Yani siz de burada bu düşünceleri paylaşırsanız bu sektöre de, dönüşüme de, doğru dönüşüme de büyük katkı sağlamış olursunuz. Ben çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum bu ilginize. E, mutlaka basın tabii çok önemli. Her alanda olduğu gibi bu sektörde de mutlaka sizlerin de önemli.
Her alanda olduğu gibi Emlak Bülteni T V olarak doğru ve tarafsız ve de kaliteli yayıncılık anlayışıyla gerçekleri de aktararak işte alanında, e, lokasyon olarak da tüm ilçelerde, Bursa'da hangi projeler ne şekilde yürüyor, e, birebir e, ve son gelişmeleriyle aktarmaya çalışacağız inşallah.
Tabii katkısı.
E, yolumuz açık.
Siz bu konuda zaten eskisiniz, tecrübelisiniz. Ee, teşekkür ediyorum.
Ve Şenbirkay ile birlikte Emlak Bülteni T V devam edecek.
Başarılar diliyorum. Başarılar.
Teşekkürler.